Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda Miray var. Dondurma kalıbımızla dondurma yapacağız. Arkadaşlar burada malzemelerimiz var. Süt, Fanta, kola, Nutella, ondan sonra renkli toplar, bardak, kaşık var. Bir de arkadaşlar burada dondurma kalıbımız var. Arkadaşlar şimdi yapacağız. Şimdi arkadaşlar ilk başta açacağız. Sen de aç Miray istersen. Bekle ben açayım. Evet arkadaşlar açıyoruz şimdi. Açıyoruz arkadaşlar. Hemen hızlıca.
Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bu yeşil. Bu da
Pembe.
pembe.
Evet arkadaşlar. Burada kaç tane var Miray say?
1, 2, 3, 1, 7, 8.
2, 3, 1, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var arkadaşlar.
Evet.
Şimdi arkadaşlar yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar böyle içine malzemelerimizden koyacağız. İlk başta bunları çıkartalım.
Merhaba arkadaşlar.
Bunları. Çünkü arkadaşlar içine koyacağız. Bunları böyle dizelim. Şimdi arkadaşlar
Bunu kolaya koyun.
ilkini kolalı yapalım. Şimdi arkadaşlar kolayı buraya koyacağım. Şimdi arkadaşlar kolayı buraya koyacağım. Arkadaşlar dökülmesin diye koydum. Bekle Miray. Sonra örteceğiz hepsini örttükten sonra. Şimdi de arkadaşlar sarıdan koyalım. Sarıdan da onun soluna koyalım. Arkadaşlar şimdi bunu da doldurduktan sonra ondan sonra sütlü ve Nutellalı yapacağız. Bardağa. Şimdi arkadaşlar sütlü ve Nutella'yı yapacağız buraya. Şimdi arkadaşlar ilk başta şimdi koyacağız. Yapacağız şimdi Nutella ve sütlüyü.
Arkadaşlar bu Fanta, bu da bu kolayı, bu da Fanta'yı.
Evet doğru. Doğru söyledi. Şimdi ne yapacağız? Kaşıkla alacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar içine koyup karıştıracağız.
Şimdi karıştırdım. Şimdi kapatacağız. Şimdi karıştırdım. Şimdi de kalıplara koyacağız. Şimdi burada kaşığı da alalım, buraya koyalım. Şimdi de kalıplara koyacağız. Dökülmesin diye kaşıkla koyacağız. Koyuyorum. Koyuyorum şimdi. Arkadaşlar şimdi dökülürse de bir şey olmaz. Azıcık döküldü. Şimdi koyuyorum gene. Dökülse de bir şey olmaz. Bu da son. Çünkü dökülecek birazcık daha koyarsak kalıptan taşacak. Şimdi bunu bunun içine koydum. Bunu da ortaya da aldık. Şimdi de bir tane daha kola yapacağız. Bu sefer de sütlü yaptığımızın altına koyacağız. Böyle renkleri bir tane de değişik değişik olur diye. Bundan da koydum. Şimdi de çikolatalı, topi toplu, Nutellalı sütlülerden yapacağız. Miray sen de koy.
Tamam.
İçine koyacağız. Burada. Evet, oraya da koy. İçine şimdi koyuyoruz. Ben turuncudan koyacağım.
Ben de biraz.
Bir tane kırmızı. Tamam, yeter. Çünkü içlerine de koyacağız. Azıcığını da alalım. Tamam, yeter.
Tamam. Tamam da yeter. Olacak çünkü.
Şimdi koyduk. İçinde arkadaşlar şimdi de sütlü Nutellalı yaptığımızdan koyuyorum ikisine de. Ondan sonra kalıplarını da kapatıp buzdolabına dondurucuya koyacağız. Ve bunlar donduğunda da size göstereceğiz. Şimdi bunları koyuyorum.
Bekleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, bekleyeceğiz. Dondurmalar da olacak. Şimdi ikincisine koyuyorum.
Dökme.
Arkadaşlar
Dökme.
dökmeleri koyuyorum. Böyle koyuyorum.
Hepsi çikolata yok. Bir şey olmaz.
Arkadaşlar koyuyorum. Tamam. Şimdi de arkadaşlar kalıplarını kapatacağız.
Ben de.
Sen de kapat. Ama yavaşça kapat, dökülmesin. Şimdi de arkadaşlar. Şimdi gene koyuyoruz. Mia sen de koy. Ben bunu koydum. Sen siyah koy. Siyah kolayı.
Ha, dur.
Ha. Ben de öbürünü koydum. Şimdi arkadaşlar biz bunları dondurucuya götürüyoruz. Bunlar donduktan sonra da size göstereceğiz. Şimdi durduruyoruz. Aa arkadaşlar dondurmamız oldu arkadaşlar.
Aa! Oldu.
Şimdi çıkartacağız. Oo, arkadaşlar çıktı kolalı dondurmamız. Gördüğünüz gibi kolalı dondurmamız çıktı.
Bu da Fantalı.
Arkadaşlar kolalı dondurmamız çıktı. Bu da arkadaşlar Fantalı dondurmamız. Turuncu olmuş.
Peki ne?
Dur ben açayım. Sen açamazsın belki. Arkadaşlar bu gelmedi. İçinden gördüğünüz gibi içinden gelmedi. Şimdi arkadaşlar öbürünü çıkartıyorum.
Bu da olmamış.
Arkadaşlar bu olmuş. Nutellalı ve sütlü olan. Olmuş.
Arkadaşlar bu olmamış.
Öbür kolalı da olmamış. Öbür kolalı da olmamış. Şimdi son olanı çıkarttık. Son da olmuş. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.